Evet arkadaşlar, bir yeni videoda daha beraberiz. Bu videoda size fırında kuzu tandır nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Küçük bir oğlak etimiz var. Bu şekilde. Ve sosumuzdan biraz bahsedeyim. Kırmızı toz biber, limon tuzu, tuz ve zeytinyağımız var arkadaşlar. Bu şekilde güzelce karıyoruz. Etlerimizi böyle sosa buluyoruz güzel bir şekilde. Bu şekilde diziyoruz. Limon tuzu olur mu demeyin, efsane oluyor. Eti çok diri tutuyor ve biraz daha çabuk pişmesini sağlıyor. Etimiz oğlaktan olduğu için zaten minimum 2-2,5 saat, maksimumda 3 saati geçmeyecek şekilde 100 derece fırınımızda, ortalama 100 derece veya 150 derece arasında fırınımızda 3 saat içinde en geç bu etlerimiz lokum gibi olur arkadaşlar. Bu şekilde sosa buluyoruz. Evet, bu et biraz daha farklı görünebilir çünkü bu farklı bir oğlan eti. Bu şekilde. Şunlar bir oğlaktan, bunlar da bir oğlaktan arkadaşlar. Bu şekilde güzelce sosumuza sıvazlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir bardak su bardağıyla bir bardak su. İlk etapta dibine tutmaması için böyle hafif bir gezdireceğim. Elinizde kuyruk yağı varsa kuyruk yağı kullanırsanız çok daha lezzetli bir kebap elde edersiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunu folyolayacağım. Kıymetli arkadaşlar, bu şekilde folyolama işlemini yapıyoruz. Bu koronavirüsün yaygın olduğu günlerde güvendiğimiz kasabımızdan Evet. Bir kuzu gerdan alsanız evinizde, sıcacık yuvanızda çocuklarınızla beraber güzel bir sosyal faaliyet olabilir. Böyle bulgur pilavının üzerine veya şehriye pilavının üzerine 10 numara olur. Size tavsiyemiz bugünlerde dışarı çıkmamanız, güçlü bir bağışıklık sistemi için bol protein tüketmeniz olacak. Evet, bu şekilde hazırlık aşamasını bitirdik. Ortalama 150 derece arasında bir fırınımızda yaklaşık 2,5-3 saat pişecek arkadaşlar. Evdeki fırınlarda da 2 saati geçmez. 150-160 dereceye ayarlarsak fırınımızı, yani minimum 1 saat 45 dakika, 2 saati bulmaz. Güzel bir şekilde pişer. Hatta bir ön tavada şöyle etlerimizi kızgın yağda şöyle bir iki çevirirsek, ondan sonra bu soslama işlemini yapıp tepsiye koyarız ve sonra fırına verdiğimiz zaman 1 saat 1,5 saatte de hazır olabilir arkadaşlar. Ve şimdi fırınımıza gidiyoruz. Etimizi fırına vereceğiz. 3 saat sonra görüşmek üzere. Sevgiler. Evet, 3 saat bekledikten sonra tandırımızı fırından çıkardık. Çok sıcak. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar. Efsane olmuş. Adeta lokum lokum. Bakar mısın şöyle kendiliğinden nasıl sıyrılıyor? Değil mi kardeş?
Evet, muhteşem dumanı üstünde. Leziz, enfes.
Evet, bu korona günlerinde
Adeta ye beni diyor.
arkadaşlar sizler de evinizde bu şekilde tarif ettiğim sosla muazzam bir şekilde bir tandır yapabilirsiniz. Çocuklarınızla bunu bir oyuna çevirip bütün sıkıntılarınızı bir anlık, bir nebze bile olsa unutabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmasanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, evde kalın.